Şimdi ABC açısının ölçüsü şekil 1'de açı ölçer ile gösterilmiştir diyor. 110 ile 60 arasında 50 derece var. Demek ki ABC açısı 50 dereceymiş. ABC ile DEF tümler açılardır. Tümler açılar 90'a tamamlar. Demek ki DEF 40 dereceymiş. Şekil 2'deki evet gösterdik. Buna göre şekil 2'deki FEG açısını soruyor arkadaşlar. 140 derece olması lazım. Şıklarda hangisi 140 bakıyorum. 160 ile 30 arasında 130 var. 150 ile 10 arasında 140 var. Cevabım Denizli olacak. Şimdi AB'den şu şekilde bir doğru çekiyorum. ED'den şu şekilde bir doğru çekiyorum. Burada bir dörtgen oluşuyor arkadaşlar. Burada dörtgenin burası 100 derece. Burası 50 ise geriye 130 kalıyor. Bunların toplamı 360 olmak zorunda. Şöyle 200, 300, buraya da 60 kalıyor. Şimdi bu arada AB koluna paralel diyor ok yönünde. Bu AB koluna paralel olacaksa eğer AB kolu şu çizdiğim kol. Bu FE şu şekilde bir şey olacak. Hani bu lamba aşağıya inecek ve lamba ok yönünde aşağı doğru hareket ettiğinde AB koluna paralel olacaksa bu çizdiğim maviye paralel olacak. Bu aradaki açı da 60 ile birbirini 180'e tamamlayacak. Yani cevabım 120. Çünkü orada arkadaşlar ne var? Şu şekilde bir paralel iki doğru arası açılar var. Bunların toplamı 180 olmak zorunda. Arkadaşlar şuradaki doğruyu şu şekilde aşağıya kadar uzattığımda, yine bunu da buradan buraya kadar uzattığımda şöyle bir şey oluşuyor. Şimdi burası 100 ise geri tarafı 80 kalır. Bu ikisini toplarım, burayı bulurum. Bunları topladım 135, geriye 145 kaldı. Bu 45'i Z ile arkadaşlar şuraya taşıyabilirim. Burası 45. Burada tekrar bir Z var. O Z şu arkadaşlar. Şöyle geliyor, şöyle geliyor, şöyle geliyor. Dolayısıyla paralel çektiğim için x 45'e eşit olmak zorunda. Şimdi açıları vermiş arkadaşlar. Burası 70, burası 50, burası x ve y. İşte soruyu okuduktan sonra da bana da x eksi y farkını soruyor. Soruyu biraz yakınlaştıracağım. Şıkları göremeyeceğiz. Çünkü burası biraz küçük resim olduğu için. Sonra geri çıkartacağım arkadaşlar. Şimdi A'dan şu şekilde bir tane doğru çizdim. Şu şekilde. Bu doğru buraya kadar geldi arkadaşlar. Yine CF doğrultusunda bir tane doğru çizdim. Hatta bunları böyle uzatalım bakın. Bunu böyle uzattık. Bunu da böyle uzattık. Z'ler var burada arkadaşlar. Mesela Z'nin biri şu. Ne ile gösterelim? Sarı ile gösterelim. Z'nin biri şu arkadaşlar.
Şöyle yapalım. Z'nin biri şu. 50'yi buraya taşıdım. 50'yi buraya taşıdım. Şurası 50 derece. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Yani burada 70 ile 50'nin toplamı şurayı verecek bana 120 diye. Sonra şu gibi bir üçgenimiz var. Bu üçgen niye böyle şey olmuyor? Heh. Şu üçgen, bu üçgen, bir de bu üçgen. Burada arkadaşlar iki iç açı 120 ile y oluyor. Bu 120 ile y'nin toplamı x'e eşit olmak zorunda. Denklemimiz bu. X eşittir 120 artı y. Şimdi soruyu uzaklaştırdım. Bana da diyor ki x eksi y farkı kaçtır diyor. O yüzden bunu diğer tarafa atıyorsun. X eksi y'yi buradan 120 olarak buluyorsun. Soruya başladım. Arkadaşlar şu şekilde tekrar çizelim onları. Bu İngiliz anahtarının şu şekilde bir şeymiş. Şöyle. Şimdi oynar yer burası olduğu için arkadaşlar şu kısımlar değişmeyecek İngiliz anahtarında. Yani burası sabit, burası sabit. Burası 100 derece olduğundan dolayı burada bir U var. U kuralından dolayı bunların toplamı 360 olacak. Ayrıca bunlar da eşit açı. 360'tan 100 çıkardım, 260. 2'ye böldüğümde buralar 130 derece. İngiliz anahtarı aynı İngiliz anahtarı olduğundan dolayı buralarda 130 derece arkadaşlar. Yani bu sefer 4 tane açısı olan bir U şeklimiz var. Şu gibi. Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4. 4 tane açı olursa bunların toplamı da 540 olmak zorunda. Yani kaç açı var? 4. Bir tane çıkartıyorsun 3. 3'ü 180 ile çarpıyorsun. Böyle bulunuyor. Buralar değişmez demiştik. Oynar yer buralar değil. Buralarda eşit açılar. X, X. Bunların toplamı 540 olmak zorunda. Şu x'in toplamı zaten 260 yapıyor. 260 artı 2x eşittir 540. 540'tan 260 çıkartırsam 2x buradan 280 oluyor. X'i de buradan 140 olarak buluyoruz. Cevabımız Denizli. Şimdi D noktası sabit olacak şekilde A'yı bu şekilde açıyor. Şu gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Yani bu doğru, bu doğru oluyor. Yine AB doğrusunun A tarafından aşağı doğru çekiyor. B noktası sabit oluyor. Bu A noktasını buraya getirtiyor. Sonra diyor ki buradaki açılar diyor 3 alfa ile 2 alfa. Burası dikdörtgen olduğundan dolayı şu kısım 90. Burada bir Şu aynı yöne bakan açıların toplamı öteki taraftaki açıya eşittir. Dolayısıyla 3 alfa artı 2 alfanın toplamı 90'a eşit olmak zorunda. 5 alfa 90 ise alfa eşittir 18 diyeceğiz. Cetvellerin birbirine paralel olduğunu söylüyor. O yüzden arkadaşlar şuralardan ikişer tane doğru çekersem bu doğrular da birbirine paralel olur. Şimdi baktığımda 0 ile 40 arası burası 40 derece. 110 ile 180 arası buradan da 70 derece. Bu tarafa bakan açılarla bu tarafa bakan açı eşit olması lazım. Yani x'i buradan 40 artı 70'ten 110 olarak buluyoruz. Aynı yöntemi diğer tarafta da uygulayacağım. Burası 80 derece, 180 ile 100 arası. Burası 20 derece. Bu tarafa bakan açılar 80 ile 20. Bunların toplamı da y'ye eşit olacak. Y de eşittir. Buradan 80 artı 20'den 100 geliyor. X eksi y'yi de 10 olarak buluyoruz. Arkadaşlar A ve B noktalarını içeren merkez yapan birer pusula çizdim. Ve bu AB noktasından bir tane doğru geçiyor. Şu şekilde. Şimdi A noktasındayken durum buymuş arkadaşlar. Demek ki şurası 140 derece. Burası kuzey olsun. Burası 140 derece. Burası kuzey olursa yine aynı şekilde buradan buraya dikindiğimde yine burası kuzey olur. Yine kuzey burası olur. Burası 140 derece olur. Burası 140 derece olur. Buralar 40'ar derece geliyor hatta. Burası da güney olur. Dönerken arkadaşlar B'ye vardıktan sonra dönerken güneyle başladığı yer arasında 140 derece olmak zorunda. Bakıyorum cevabım Edirne. Şu gibi görünmesi lazım. Buradan çıkarken güney ile kendisi arasında 140 derece olacak. Tek şık Edirne.